Kadir.
Ne oldu Nermin?
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. İçeri gel. Gel içeri gel çabuk. Çabuk, çabuk.
Hayırdır ne bu hal Nermin, ne oldu?
Mahvolduk biz. Bak şuraya. Ayşe ile mesajlaşıyorlar.
Nerede buluşacağız peki? Yeri sen belirle. Oha!
Ya hala ayartıyor bizim çocuğu, görüyor musun? Ha yani koskoca fabrikatör yetmedi. Ya horoz mobilyaya da dadandı.
Ben şimdi Rıza ile konuşurum.
Ha! Rıza ile konuşulur mu bir adam? Yani oğluna kızıyorsun, sen de aynı haltı yiyorsun. Rıza ile olmaz bu iş. Yine gelecek oğlanı dövecek bizim.
Ya ne yapacağız peki Nermin?
Benim aklıma şey geldi.
Ne geldi?
Yani Ayşe'nin kayınpederi var ya, o aklı başında bir adam.
Ha. Olur vallahi. Derim ki böyleyken böyle. Çekin kulağını derim.
Öyle desen, evet.
Ne baktınız menüye? Hadi bir şey seç artık ya. Ya 2 saattir sipariş veremediniz. Hadi ya hadi.
Kerem, seçemediysen ben yardımcı olayım.
Çok açım ben, karar veremiyorum bir türlü, seçemedim.
Bugün sende bir gariplik var. Normalde ilk seçen sen olursun.
Ya işte böyle çok acıktım ya, herhalde ondan bir türlü karar veremiyorum. Ne yesem ben ya?
İyi o zaman sen karar verene kadar ben lavaboya gideyim.
Hadi hadi hadi. Kerem, Kerem, Kerem.
Çantamı.
Ben de sana bunu getirecektim. Lavaboya çantasız giden kız mı olur?
Ha bir de şey, benim yerime de sipariş verir misin? Sen ne yiyorsan aynısından istiyorum. Sonuçta ortaklık.
Ne yapıyorsun ya? Alıverecektim 2 dakikada açıp içinden.
Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi be, hadi be.
Dur yeme bir. Bunlar limon zeytinyağı koymamıştır. Ben ekleyeyim sana, dur. Aa! Pardon ya.
Kerem.
Yağlanmış, kaydı elimden. Çok özür dilerim.
Of ya, bunu da yeni almıştım biliyor musun?
Kusura bakma, ben sana yenisini alırım, olur mu?
Ay yok canım, onun için demedim ya. Olur mu öyle şey?
O şimdi, tuz dök onu, o leke şeyini, yağını emer.
Yok en iyisi ben lavaboya gideyim.
Evet, çitile onu.
Hemen geliyorum, halledip.
Tamam, tamam.
Sonunda karar verdiniz mi efendim?
Tokum ben, tokmuşum yani. Tok değilim aslında, çok açım. Ama baktım menüye, kendime uygun bir şey bulamadım. Bence bu menüyü, siz bu yemek listesini baştan aşağı değiştirin. Bir de yolda gelirken ben toz peynirdeydim. Yemin ediyorum bundan daha iyiydi ama sizle alakalı değil, kolay gelsin. Aldım anahtarı, aldım. Daha doğrusu aldım.
Kardeşim benim de dediği gibi almış anahtarı. Ayşe'cim araba kullanmak Kerem'den iyi olduğum nadir konulardandır. O yüzden bana güven, hadi gidelim.
Hadi hadi.
Allah'ım ajan biz neyiz biz böyle ya?
Ceyda ben nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Artık bir yerinden başla bence.
Bu ortaklığı bir kenara koydum. Benim asıl merak ettiğim şey senin şu bana olan takıntın ne zaman başladı bak. Odama kayıt cihazı koydun, şantaj yapmaya kalkıştın. Bunlar çok normal şeyler değil. Hele ki babam öğrenirse bırak eve girmeyi bir daha şirketten içeri adım atamazsın Ceyda.
Geldik. Bak C blok 45. kat daire 361 tamam.
Tamam Volkan, hadi gidelim hadi. Hadi Volkan.
Ben şoförüm. Araba işi bende.
Volkan ne demek ben şoförüm, araba işi bende. Ne yapıyoruz, banka mı soyuyoruz, sen arabanın başına bekleyeceksin? Allah Allah, iki kişi kaydı, daha çabuk ararız, işimiz daha çabuk biter hadi.
Doğru söylüyorsun da ben böyle sahibi evde yokken birinin evine girmek falan beni biraz şey yapıyor. Geriyor.
Ha geliyor.
Çok geriliyorum.
Ben şeyim zaten, ben rahatım ya. Böyle sahibi olmayan evlere girmeye alışığım ben. Ha, neyim ben? Profesyonel kazı hırsız mıyım?
Ya istersen gelirim bak ama vallahi bak düşer bayılırım. Hakikaten benimle uğraşmak zorunda kalırsın. Biz bir kere köydeyken gitmiştik, tut ağacına dalalım demiştik. Ne olmuştu biliyor musun?
Volkan tamam, tamam Volkan. Ben giderim arar. Sen en azından bir işe yara. Bak güvenlik var orada. Güvenliği oyala, ben de aradan gizlice kaçayım.
Tamam.
Hadi hadi.
Kuş bende tamam.
Ha alo, alo merhaba. Ben şeydeyim ya şu anda.
Pardon. Ben şey yaptım da arabayı şuraya bıraktım.
Evin oradan geçerken.
Arkadaşım çıkınca hemen gideceğiz yani. Bir yanlış anlaşılma olmasın.
Yok canım, ne olacak? Bana ne, nereye park edersen park et.
Ha.
Sen iyi misin ya? Hasta falan değilsin değil mi?
İyiyim iyiyim. Biraz tansiyon var bende ya. Bir de böyle güneş olunca biraz böyle yükseliyorum. Benim karakterim öyle. <laughs> Şey yapayım ben o zaman. Arabaya gideyim, klimayı açayım biraz oturayım orada. Hadi.
Arkadaşım bir baksana. Yalnız klimayı açarsan hasta olursun. Mideyi üşütürsün ha.
Evet. Evet ya görüyor musun? Gidip klimayı açıyordum bir de durduk yere midemi üşütecektim ya. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sen bayılacak gibisin ya. Gel kulübede bir su vereyim sana.
Ha, yok.
Kaçıncı kata geldin sen?
Şeye geldim ben. <coughs> Şeye geldim ben. Böyle kıtır kıtır yapıyor da biraz bu hastalık böyle bir şey.
Aç bakayım ağzını sen. Aç. Aç aç. Aa, bu tarafa dön. Oo, sen ciğerleri üşütmüşsün ya.
Onu nasıl gördüm böyle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?